Bunlar da benim ballarım. Leyloş. Pamuk bu. Ne bu? Daha adını koymadık. Koyarız inşallah. Bir de inci var. İki tanesi de aşağıda. Onları da birazdan gidip getireceğim. Akşamları eve alıyoruz. Soğukta aksırıyorlar, tıksırıyorlar, üşüyorlar. Üşümesinler diye akşamları eve alıyoruz. Gündüz gitmek isteyenler gidiyor, gitmek istemeyenler kalıyor. Sıkıntı değil. Havalar biraz düzelinceye kadar bizdeyiz. Hep kalacağız. Mamalar bitti mi? Tamam, artık gidin. Artık gidin kuru mama yiyin. Tamam mı annenin kuzuları? Kuzu musun Leyloş? Aa, kavga yok, kavga yok. Kavga yok. Kavga yok, çok kısarım. Değil mi incim? Bal incim, bal kuzum benim. Annenin kuzusu yavrusu. Bir tane balı. Bir tane balı şeker yavrusu. Hadi hoşça kalın.